Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Ben istiyor mutlu olmak, hayat diyor yav he he.
Sabah akşam patates, sabah akşam patates, çarşamba perşembe patates, cuma cumartesi patates.
Kanka cumaya gidelim mi?
Ne zaman kanka?
Haftaya salı.
Pardon, bir tane double ristretto venti non-fat organic chocolate brownie frappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down double blended alabilir miyim acaba? Ee, köpüğü az olursa sevinirim.
Ne istiyor abi?
Sütlü kahve.
Benim senin gibi kızım var.
Benim gibi kızınız nasıl olabilir ki abla?
Vallahi kızım
Sakallı kızınız mı var?
Yok yani senin yaşında demek istedim.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaç.
Dağlara boyun eğmedim lan ben. Size mi boyun eğerim? Siz benim yürüdüğüm yolda ufak engeller, küçük tepeciklersiniz. Sizi ezer geçerim.
Mix a little bit of weed with a little bit of cash, with a little bit of this, with
Canım senin bu karaktersizliğin Uludağ'ın zirvesinden mi geliyor?
Oraya basma! Basma oraya, oraya, oraya basma! Bas oraya, oraya bas, yeri sildim.
Ya Sinem! Allah Allah! Nereye basacağım? Benim bir şekilde bu eve girmem lazım ya.
Ho ho ho! Ben vampirim. Vampir mi? Yani kanını emmeye geldim. Woohoo! Yani sen şimdi benim kanımı mı emücükleyeceksin? He, emücükleyeceğim he. Ulan Türkiye'de adam akıllı vampir bile olunmuyor be. Allah sizin belanızı versin. Ya bela okuma, nereye gidiyorsun? Daha boynumu emücükleyeceğim.
Anne, ben geldim. Baba, neredesin? Abi hadi maça gelmiyor mu?
Don't mess with my crew. Let's go.
Nap time.
Omuzumda ağlayan bir
Sasha, what the fuck are you doing?
It's my self noise.
Shut the fuck up, you're gonna get us found. Everyone shut the fuck up!
Hello, Susie. Hello, Peppa. We can be friends again, if you say sorry. I'm sorry I said you cheated, even though you did cheat.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla.
Ben sevdim. Deliler gibi sevdim. Değer verdim. Ama sonunda ne oldu biliyor musun? Hayatımın amına koydum.
Sizce aşk nedir?
Aşk, aşk bir havuzdur. Gerizekalılar girer. Ama benim bir suçum yok. Peki neden? Beni arkamdan ittiler.
Kanka çok tatlısın ya. Keşke ben de senin için aynı şeyi söyleyebilsem. Sen de benim gibi yalan söyle o zaman.
Kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes.
Bak ısrarla illa köpek olacağım diyorsanız sadık kalmayı öğrenin. Havlamayı değil. Bence beni eleştirmeye vakit ayıracağınıza kendi yediğiniz haltları düzeltmek için uğraşın. Çünkü çok zamanınızı alacak.
Yeter artık Emin, ayrılmamız gerekiyor. Hiç ortak noktamız yok. Hem ayrıca ben seni aldattım.
Hani ortak noktamız yoktu?
Bana boş laf.
B C A Production.
Ötesi var yalnızı yalnız seninle aldattı.
X eleven.